Katların güzelliğine bakar mısınız? Nasıl çıtır çıtır. Şöyle ortadan dalmak istiyorum.
Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bayram için tatlı yapacağım arkadaşlar. Bir hamurdan 4 çeşit tatlı yapacağım. Bunun için malzemeler 2 yumurta, 1 yemek kaşığı şeker. Şekerle yumurtayı iyice çırpıyoruz arkadaşlar. 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı da yarısına kadar sıvı yağ, diğer yarısına da tereyağı eritip koydum arkadaşlar. 1 yemek kaşığı sirke, şöyle bir çimdik de tuz arkadaşlar. Çok az. Bu şekilde biraz daha karıştıralım arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağı da su ekliyorum arkadaşlar. Ve aldığı kadar da tuz ekliyorum. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim arkadaşlar. İlk aşamada biraz un koydum. Üzerine kabartma tozunu ekliyorum. Bir paket kabartma tozu.
Önce bir spatula
yardımıyla karıştıralım.
Daha sonra hamurumuz
ağırlaştığında elimizle yoğurabiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumuz ağırlaştı. Bu aşamadan sonra elimizle yoğurabiliriz.
Açıklama kısmında
kullandığım un miktarını bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar,
hamurumuzun kıvamı oldu. Artık un eklemeye gerek yok. Gördüğünüz gibi çok yumuşak, ipek gibi bir hamur oldu. Kulak memesinden biraz daha yumuşak olsun ki açılması çok rahat ve kolay olsun. Şimdi hamurumu eşit parçalara bölüp çay tabağı büyüklüğünde açıp dinlendirmeye bırakacağım. Yaklaşık 2-3 saat dinlenirse çok güzel olur arkadaşlar. Açılması çok kolay olur.
Vaktiniz varsa daha da çok dinlendirebilirsiniz. Yani çoğu zaman böyle gece yoğurup bezeleri ayırıp sabah kalkıp açtığım oluyordu. O kadar güzel açılıyordu ki ipek gibi oluyordu. İncecik tül gibi oluyordu. Şimdi hamurumu eşit parçalara bölüyorum arkadaşlar. 4 çeşit tatlı yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle yumurta büyüklüğünde bezeleri ayırıyorum. Eğer iki tepsi yapacaksanız malzemeleri ikiye katlayabilirsiniz arkadaşlar. Beze yapmayı bilmeyen arkadaşlarım için gösteriyorum bunu. Bu şekilde içe içe katlayıp arkasını çevirip tekrar sonra bu şekilde kendi ekseni etrafında döndürüp bu şekilde oluyor. Bakın altı da kapandı. Bir de masada yapılışını göstereyim arkadaşlar. Bunu böyle aldık bezeyi. Şöyle içe katlıyoruz. Her tarafından bu şekilde içe kat. Bakın katladım. Sonra şu şekilde elimizi bu şekilde yapıp şöyle gene kendi ekseni etrafında çeviriyoruz. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığım bezelerimi burada nişasta ve un karışımım var. Bir paket nişastaya yaklaşık bir su bardağından az un koydum. Bunun içine gelişi güzel atabilirsiniz arkadaşlar. Yapışmaz, hiç korkmayın. Bu şekilde atabilirsiniz. Şöyle önlü arkalı nişasta ve un karışımını buluyoruz. Bir tane hamurumu alıp çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ve açtığım hamurumu tepsimi unlayıp üstüne koyuyorum. Tekrar üstüne bol bol nişasta serpiyorum. Bunları bu şekilde arkadaşlar böyle üst üste yapıyoruz. Aralarına streç film sermek şartıyla. Benim Almanya'da yaşayanlar için unumun kalitesini hani merak ediyorsanız markasını, ben Penny marketlerinden aldığım un çok kaliteli, onu kullandım. Türkiye'de yaşayanlar için de Sinangil kullanabilirsiniz rahatlıkla. Tabii ondan sonra Sinangil'den sonra başka bir un çıktı mı onu bilmiyorum ama benim zamanımda Sinangil vardı. Bu da size bir dipnot olsun.
Hamurlarımı açtım, tepsime yerleştirdim ve üzerini streç filmle iyice sardım ki hava alıp da kurumasın diye. Bu şekilde buzdolabına kaldırıyoruz ve dinlendiriyoruz. Dediğim gibi en az 3 saat, en fazla geceden yapıp sabah yapmak.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Hamurlarımızı açmaya başlıyoruz. Bunun için tabanıma şöyle nişasta serptim. Biraz da üstüne serpeceğim. Başka da serpmeyeceğim. Bayağı dinlendiği için çok güzel açılıyor gördüğünüz gibi. Masamızı bu şekilde temizleyelim ki arkadaşlar pütür kalmasın, yufkamız yırtılmasın. Hamurumuz şöyle üstünü kapatayım. Gördüğünüz gibi en küçük yazılar bile okunuyor. O kadar incecik oldu. Şuradaki minik yazılar var ya, onları okuyabiliyorum. Harika, tam istediğim gibi oldu. Şimdi ikinci modelimize geçiyoruz. İkinci yufkamızı şöyle serbest sarıyoruz. Gelişi güzel. Geniş, çok sıkı sarmaya gerek yok. Tamam anneciğim. Bu şekilde sardım. Şimdi bunu içe doğru büzüyorum. Büzdüm. Bu şekilde çıkarıyorum. Daha sonra açıyorum. Açarken şöyle hafif esnetebiliyoruz arkadaşlar. Yufkamız yırtılmasın diye. Bürümcük gibi bu şekli vermek için bu şekilde yaptım. Sonra şöyle ortasını ince pileler oluşturuyorum. Her cevizin üstüne de kaymak koyuyorum. Arkadaşlar kaymağın tarifini merak ediyorsanız çok fazla uzatmamak için videoyu çekmedim. O yüzden daha önce çektiğim soğuk baklava videom var. Orada kaymağın tarifi var. Açıklama kısmında da yazıyor ölçüleri. Oradan rahatlıkla bakabilirsiniz.
Gerçekten bu kaymak çok güzel. Böyle tatlılarda, özellikle sütlü tatlılarda çok güzel oluyor. Soğuk baklavaya da çok yakışmıştı. Çok orijinal bir tarif. Zaten soğuk baklavayı da izlemelerde gösterdiniz ne kadar çok beğenildiğini. 2 ay gibi kısa bir zamanda kanalımın açılmasına sebep oldu. Bu anlamda izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Böyle üstünü kapatıyoruz. Geldik şimdi dördüncü modelimize. Şöyle bolca nişasta serptim buna. Bir tane daha üstüne koyacağım. Buna da bol nişasta serptim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu böyle ikili açacağım. Evet arkadaşlar, buna da böyle cevizi serpiyoruz bu şekilde.
Bebe. Bebe.
Bebeğe yok, hayır. Bebek yapmayacak.
Bebe.
Bebek yapmayacak, hayır. Bitti bebeğinki. Bebeğinki bitti. Bebek yaptı, bitti. Bu sefer oklavasız yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baklavalarımı yaptım. Açtım hepsini. Şöyle bir tepsi. Bu tepsimde böyle oldu gördüğünüz gibi. Daha güzel bir tepside 4 çeşit baklava var. Midye baklava, üçgen baklava, burma baklava ve ay baklava. Size de tavsiye ederim. Yapmak istediğiniz zaman bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada tereyağı ve sıvı yağım var arkadaşlar. Yarım paket tereyağım ve bir çay bardağı sıvı yağ karışımım var. Bunun sade yağ haline getirdim. Nasıl getirdiğimi merak ediyorsanız eğer bir önceki soğuk baklava videomdan bakabilirsiniz. Orada detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi tatlımın üzerine gezdiriyorum.
Tatlıma yağımı döktüm ve şimdi 180 dereceli fırına yerleştiriyorum.
Evet arkadaşlar,
şimdi şerbetimizi hazırlıyoruz. Bunun için bir ölçü kabım var benim. Gördüğünüz gibi 700 milim şeker. Yani şu şekilde 2,5 kupa bardağı kullandım arkadaşlar. Ve şöyle 2,5 kupa bardağı kullandım arkadaşlar. Ve 3,5 su bardağı da su ilave edeceğim.
Evet arkadaşlar,
gördüğünüz gibi şerbetim soğudu. Buradaki küçük bir damla vardı şerbet kaşığımda, soğudu. Şimdi bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlım fırından çıktı. Çıktı ve çok güzel kabardı. Katları görüyor musunuz? Muhteşem oldu. Ve çıtır çıtır. İnceliği muhteşem. Şimdi şerbetini ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, tatlımız sıcak, şerbetimiz sıcak oluyor. Evet arkadaşlar, tatlımın şerbetini döktüm. Çekmesi gerekiyor biraz şerbetini. Ama yine de ben dayanamayacağım size. Çıtırtısını dinletmek istiyorum. Bakar mısınız içine? Çok lezzetli oldu. Eminim. Şimdi oruç olduğum için maalesef <laughs> bakamıyorum tadına. Şu kaymaklılardan bir tane bakmak istiyorum. Çıtırtılı katların güzelliğine bakar mısınız? Nasıl çıtır çıtır. Şöyle ortadan dalmak istiyorum. Gevrekliği nasıl belli. Şöyle alıp alamadım. <laughs> İşte altta kaymak, üstte kaymak, altta fıstık. Nefis, nefis oldu. Harika oldu arkadaşlar. Bir tane de ay baklavamdan almak istiyorum. Katların güzelliğine. Nasıl çıtır çıtır, nasıl kat kat.
Bunu da nasıl çıtır çıtır. Şuraya bakın, gelmiyor, çatala gelmiyor, nasıl dağılıyor, kıyır kıyır olmuş. Alamıyorum. <laughs> Parçalandı. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Gördüğünüz bu muhteşem lezzetli baklavayı yaptım. 4 çeşit şekilde. Siz de tabi dilerseniz tek çeşitli bir tepside yapabilirsiniz. Ama ben dördünü birden sizlere göstermek istedim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.